Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kolalı labubu açıyoruz arkadaşlar. Sürpriz olanı da varmış ha. Ben bundan istiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde ama cırtlama yeri yok. Buradan makasla açacağız. Bantlamışlar. Aslında şu şekilde açabiliriz. Evet. Evet, biliyorsunuz ki bu benim birinci labubum. Hiç istememiştim. Umarım bu güzel çıkar. Sürpriz aldım çünkü. Evet. Bu şekilde açtık. Şimdi böyle kalsın. Bantı buraya bıraktık. Evet. <laughs> Şimdi açalım. Şu şekilde durun da gösterebileyim size. Durun, ben kamerayı ayarlayıp geliyorum. Evet, kamerayı ayarladım. Şimdi açıyorum. Şu şekilde. Ben şöyle yapayım. Tamam. Biraz hızlı olalım. Çok merak ediyorum. Bir şey unuttum. Hangisini istiyorum? Şunlardan yapalım. Sürpriz olanı istiyorum. Bir de bunu istiyorum. Bir de üstüne kolalı olan şurada şöyle. Şuradan yapabiliriz. Çok güzel. Bakın. Ben de şundan istiyorum. Şu. Sanırım ondan çıkmayacak. Şundan çıkacak gibi, ben şundan da istiyorum. Açma yeri var sonunda. Açalım. Siz tekrar aynı yerinize dönün. Hemen ben yine kamerayı ayarlayıp geliyorum. Evet, ben kamera açısını ayarladım ama sürekli düştüğü için gözükmeyebilir.
Aslında bir şeye sabitleyebilirim. Şu şekilde kalabilir. Tamam. Oldu. Şimdi direkt açıyorum çünkü çok heyecanlandım. Coca-Cola'lı bu arada. Gözüm kapalı bu arada. Ne çıktı? <gasps> Çok tatlı bu. Ama yani çok şey bir şey. O çok ağır. Bunu takalım. Labubu labubudur. Aldık artık. Gözünün renkli çıkmasını istiyordum ben ya. Ama çok yumuşak. Kafası da dönüyor. Oldu o zaman bu ikili. Gözleri aynı. Yani <gasps> altında şey var. Kolası çıkmıyor. Ben dedim bundan çıkacak diye. Görüşürüz. Labubular sizi çok seviyor. Yani bunlar çıktı. Ben çok da sevemedim. Gözünün renkli çıkmasını istiyordum. Nasip olmadı. Benim nasibim de buymuş. O zaman görüşürüz.